Evet, DASK zorunlu deprem sigortası biliyorsunuz arkadaşlar. Yani mecbursun o DASK'ı yaptırmaya. Ha, senin bu mecburiyetini nerede yakalıyorlar? Yani bir devlet dairesine gidersen hemen DASK'ını yaptırmadan işlemini yapmazlar. DASK'ını yaptıracaksın. Çünkü DASK zorunlu deprem sigortası. Şimdi parayı veriyorsun, poliçeni alıyorsun. İşte biz Adana'yı konuşursak yirmi beş yılda bir deprem olmuş. Yani yirmi beş yıl DASK ödemişsin. Bugün DASK sana geri dönmesi lazım. Dönmüş mü? Yani birkaç örnek vermek gerekirse işte arkadaş poliçe yapmış. E, yaptığı poliçe e, o binanın yirmide biri değil. Sigorta yapılan yerin yirmide biri kadar bir poliçe değeri e, efendim tanzim, tanzim etmişler. Yani bazen öyle oluyor. Yani gidiyorsun diyor ki abi işte ufak bir şey yazalım, ufak bir poliçe, yani sen işin görülsün. Yani bunu her yıl ödemek zorunda değilsin falan gibi. Öyle yapıyorlar. Yani yirmide biri oranında bir poliçe yapmışlar. Konu kapandı. Şimdi deprem oldu. Şimdi zaten sen o poliçenin tamamını ödesen o yerin yirmide biri o. Şimdi yer efendim hasar almış. Hasar almış. Efendim sen bu e, poliçenin tamamını ödemek zorundasın. DASK ne yapmış? O yirmide bir poliçenin on beşte birini ödüyor. Nasıl olacak bu? Neye göre ödüyorsun? Nasıl hesap ettin onu? Senin verdiğin o poliçe oranın kırkta biri değil. Anlatabiliyor muyum? Kırkta biri değil. Nasıl ödüyorsun onu? Buna benzer böyle birçok yani e, çok küçük bir meblağ ödüyor. Onda neye göre ödüyor belli değil. Yani deprem olalı iki ay aşmış. Efendim orada telefon numarası var. Efendim e, tüm tapu bilgileri var, kimlik bilgileri var. E, eksper efendim işte efendim mükellefi aramıyor. Efendim e, DASK'a ulaşamıyorsun. DASK'ın yüz yirmi beş diye bir telefon numarası var. Orada hemen makineye bağlanıyor. Karşında bir canlı insan yok. Kimseye derdini anlatamıyorsun. Biz sizi arayacağız diyor. Arayan soran da yok. Efendim sonra para bir devlet bankasına yatmış. Efendim işte senin haberin on gün sonra oluyor. Parayı almaya gidiyorsun. Evet, sistem kapalı. Nasıl sistem kapalı ya? E zaten adam mağdur olmuş, aylar geçmiş üzerinden. Zaten orada vereceği para bir çekirdek parası. Sen milyonluk evine ödeme yapmış çekirdek parası. E o para da şu an yok, sistem kapalı. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bankaya gidiyorum, devlet bankası. Efendim orada birkaç tane gişe var. Çalışan bir kişi. Millet kuyrukta sırada bekliyor. Çalışan bir kişi. Nasıl olacak bu?